Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Devlet Konservatuarı'nın yıllık etkinlikleri kapsamında Feluka konseri gerçekleştirildi. Konsere ÇOMÜ Rektörü Profesör Doktor Sedat Murat, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Bünyamin Bacak, Profesör Doktor Suat Uğur, ÇOMÜ Genel Sekreteri Doçent Doktor Cüneyt Erenoğlu, ÇOMÜ Konservatuar Müdürü Profesör Doktor Uğur Türkmen'in yanı sıra ÇOMÜ'lü akademik ve idari personel ve çok sayıda öğrenci katıldı. Abdullah Akat'ın solistliğini üstlendiği Feluka Grubu, Terzioğlu Yerleşkesi Öğrenci Sosyal Etkinlik Merkezi önünde kurulan sahnede öğrencilerle buluştu.
Biz de ısınacağız yavaş.
ÇOMÜ Rektörü Profesör Doktor Sedat Murat, konser öncesi yaptığı konuşmada sanatçılara teşekkür ederek öğrencilere seslendi.
Yuvanıza bir buçuk sene sonra hoş geldiniz. Sizleri gerçekten dört gözle bekliyorduk. Bir buçuk senedir bu kampüste çok hüzünlü bir hava vardı. Ama sizlerle birlikte adeta bahar gibi etrafı şenlendirdiniz, neşelendirdiniz. Bizleri de çok mutlu ettiniz. Ama ben bu akşam inşallah biraz sonra katılım daha da fazla olur. Öğrencilerin çok daha coşkulu bir şekilde bir buçuk sene aradan sonra böyle hareketli, bizleri yerinde durduramayacak bir müzikle açılışı yapmak istedim. İnşallah biraz sonra hep birlikte, tabii kemencenin harareti, şiddeti arttıkça inşallah aranızda epeyce horonu bilen vardır. Hep birlikte oynayacağız. Üniversite siz olmadan hiçbir anlamı yoktur. Tabii sizlerden şunu bekliyoruz. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi en alt düzeyde çalışan memurundan en üst düzeydeki yöneticilerine kadar, akademisyenlerine kadar Türkiye'nin bir marka üniversitesi olması, öğrenci memnuniyetinin en yüksek olduğu, çalışanların memnuniyetinin en yüksek olduğu ve hocaların da memnuniyetinin en yüksek olduğu bir üniversite olmasını arz ediyoruz. Tabii bu başarı karşılıklıdır. Hocalarımız da sizleri çok özledi. Bizler de sizleri çok özledik. Sizlerden bizim beklentimiz bu bir buçuk sene ara vermeden sonra bunun adeta hıncını çıkarırcasına derslerinize yoğun bir şekilde çalışıp çok başarılı bir şekilde Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nden mezun olup ister özel sektöre, ister kamu sektörüne veyahut da akademik hayata girmek için var gücünüzle çalışacaksınız. Değerli öğrenciler, sevgili öğrencilerimiz, zaman çok hızlı geçiyor. Asla zaman sizi aldatmasın. Zaman boldur diye bir düşünceye kapılmayın. Bulunduğunuz anı çok iyi değerlendirip iki gününüz asla eşit olmasın. Bugün dünden daha iyi olacak şekilde sizden bir çalışma temposu bekliyoruz.
Rektör Profesör Doktor Sedat Murat'ın konuşmasının ardından sahne alan Feluka Grubu öğrencileri coşturdu.
Derslerinizin çok iyi olmasını, Çanakkale on sekiz
Sokulduk biraz daha, tamam yerine girdik. Ağları yavaş yavaş iki baştan indirdik. Reis gene bağırdı: Mehmet Demirbaşı! Sanki gümüş döktü.
Konser boyunca horon oynayan öğrencilere Rektör Profesör Doktor Sedat Murat da eşlik etti.
Rule, derule, derule, derule. O kemençe cidden soktun gözüme yay, o kemençe cidden soktun gözüme yay. Kör ettin gözlerimi göremedim dünyayı, kör ettin gözlerimi göremedim dünyayı. Derule, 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 birlikte. Derule, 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 derule.
Konser sanatçılara çiçek takdim edilmesiyle sona erdi.